3 yıl boyunca istifa yok.
Sana bir katkı sunayım mı hocam?
İstemezse.
Heh.
Şimdi Sayın Başkan geldiği günden beri kaç yüz futbolcu aldı hocam?
Hocam 100 tane havuzda vardı.
70'in üstünde.
Gelirken öyle diyordu. 100 tane havuzda
Lisansı çıkanlar ne oldu? Hepsini aldı mı hocam?
100 oyuncumuz var havuzda.
Hepsini aldı.
O havuzdakiler boğuldu.
Hepsini aldı.
Onlar boğuldu.
Hepsini aldı. Bu kadar masraf nereye gitti hocam? Kime giriyor bu? Nerede hocam bu futbolcular? Kim hocam bunlar? Kim? Nasıl aldın? Niye aldın?
Hocam o futbolcuların birçoğunu alan adam şu anda ülkesinde Comolli gitti. Diğerleri aynı şekilde. Yani bilmiyorum, işi zor.
Şimdi hocam ben çocukluğumdan beri Fenerbahçe'yi takip ettiğim için posterlerle uyurduk. 70 yıllardaki Fenerbahçe takımını 5 yıl, 6 yıl, 10 yıl üst üste sayarım. Yani 11'ini. Ben Fenerbahçe'nin son 5 sezondur Fenerbahçe'nin 11'ini sayma şansım yok ya. İki maç üst üste oynayan takım yok. Sen şampiyon olmak istiyorsun. Kimi veriyorsun Bayern Münih'e? Sen şampiyon olmak istiyorsun. Ferdi'yi veriyorsun ya. Niye veriyorsun abi ikisini? İkisinden aldığın para 50-55 milyon euro ya. Harcadığın para 300 milyon euro.
Tabii. Ferdi çok büyük kaybı.
Neden gönderiyorsun abi?
Efendim abi yayındayız.
Niye?
Buyur abim.